Yakupcan'la beraber bu akşam iftara özel fırında pirzola yapacağız. Elazığ Harput'ta öğrendiğim bir tarif bu tarif. Yakupcan çok sevmişti. Ne söylersin bu tarifle ilgili?
Yani bilmiyorum nasıl yapacağız. Evet, yani çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani sonuçta pirzola güzel olmaz mı?
<laughs> Malzemeleri neler Yakupcan? Sen say istersen.
Evet. Pirzola, köy biberi, domates.
Ayrıca tuz ve zeytinyağımız var.
Ve kamera.
Öncelikle köy biberlerini doğrayacağız. Tepsinin altını köy biberiyle dolduracağız Yakupcan. Köy biberleri pirzolanın yağlarının erimesiyle çok lezzetli bir hale gelecek. Etten daha tatlı olacak. Yakupcan nereye kaçtın? Yakupcan kaçtı. Ben bu arada hemen biberleri şöyle saplarını alıyorum. Biberleri ikiye bölüyoruz. Bu şekilde köy biberlerini ve tepsinin altına diziyoruz. Yakupcan sen diz onları.
Tamam.
Ben saplarını alayım. İkiye böleyim. Sen diz onları. Tepsinin altını biberle dolduruyoruz. Yakupcan bu arada köy biberini çok sever. Yakupcan orucu bozdun. <laughs> Unuttun mu oruç olduğunu?
Tüh be. Evet.
Neyse sorun olmaz. Unutunca oruç bozulmuyor biliyor musun? Yakupcan da her akşam bizimle beraber sahura kalkıyor. Acıkana kadar oruç. Tekte orucu tutuyor. Değil mi? Afiyet olsun. Evet, şimdi biberleri tepsiye güzelce dağıtıyoruz.
Tamam. 1, 1, 2, 3, 4.
<laughs> Ben de yardımcı olayım sana, şöyle yağıtalım.
Neyse boşver.
Dağıt dağıt dağıt. Evet.
Amma da biber varmış ha.
Tepsinin altına biberleri bu şekilde koyuyoruz.
Amma biber varmış.
Biberleri biraz uzatalım. Şöyle gezdirsen tuz. Hepsini uzaktan yukarıdan. Harikasın.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Tamam. Yeter.
Arap kızı camdan bakıyor.
Şimdi pirzolalarımızı döşüyoruz.
Düşüyoruz. Onu ben düşüyordum.
Biberlerin üzerine.
Onu ben düşüyorum ya.
Döşe, hadi sen döşe. Evde, ailenizle, çocuklarınızla yapabileceğiniz kolay tarifler. Elimden geldiği kadar bunları paylaşmaya çalışıyorum. Kendi yapabildiğim tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Dünyaya gezip gördüğüm, çok sevdiğim ve evde yapabildiğim tarifleri sizlerle paylaşıyorum bu süreçte.
İzleyiciler, ama izleyiciler sakın yanlış malzeme koymayın. Ondan sonra ne kötü olmuş bu. Videoyu bir daha izleyeceğim. Çöpe atın.
Demeyin.
Demeyin.
Yani biz güzel yaptık değil mi Yakupcan?
Evet yani tarife göre uygulayın.
Evet, bu önemli.
Bu evet. En önemlisi tarif.
Tabii.
Yani yanlış tarif olmamalı.
Evet. Üzerine domates.
Evet, serpeceğiz.
Bir iki tane.
Ve
Önce tuzunu atalım. <laughs> Doğru. Önce tuzunu atalım. Evet, şimdi tuzunu serpiyoruz üzerine. At Yakupcan, evet tuzu önemli. Evet, tuzunu attık.
elimi yıkamadan duramayacağım.
Şimdi domates. Domatesleri de bu şekilde halka halka doğruyorsunuz.
Domatesi fazla koymanızı tavsiye etmiyorum. Domatesi fazla koyarsanız, şu anda biz kebap gibi bir yemek yapıyoruz.
Ben de atayım.
Fazla koyarsanız o zaman sulu yemek gibi oluyor.
Ver.
Evet, domatesi fazla koymayın. Sulandırıyor çünkü.
Ver.
Yeter. Evet, bir domates daha. İki tane domates yeterli. Teşekkürler.
Dur baba ya, hepsini atmadım.
Tamam, atarım hızlıca. Tamam, evet. Yakupcan, üzerine şöyle biraz zeytinyağı gezdirir misin? Gezdir şöyle etrafına, harika. İşte bu, her yere gezdir şöyle. Ama tek bir değil, her yere, evet. Şuraya da gezdir. Bravo. İşte bu. Tamam, yeterli babacığım. Teşekkür ederim.
Ben çok yağ severim.
<laughs> Evet, sen seversin, yeter. Fazla da yağlı olmasın. Bu kadar yeterli. Evet, güzel oldu. Şimdi tuzunu attık.
Tuzluyorum. Evet.
Her şeyi attık.
Ve fırına götürüyorum.
Bu şekilde fırına götürüyoruz.
Ben götürebilir miyim fırına?
Fırını önceden ısıttık. Kaç derece Özlem fırınımız?
180.
Özlem 180 derece fırınımızı ısıttı.
Turboyu aldım.
Turboyu almış ve şimdi fırına atıyoruz.
Oo, turbo. Kapağını kapatıyoruz sevgili izleyiciler, sevgili izlemeyenlerim.
Fırında pirzolamız pişti. Of of of, görüntü harika.
Efsane hareket.
Şöyle çıkarıyorum. Evet Yakupcan, ne diyorsun? Dikkat et, elin yanmasın.
Baba çok güzel görünüyor ama iftar gelmediği için yiyemeyeceğiz galiba, değil mi?
Evet, daha ezan okunmadığı için tadına bakamayacağız.
Bir koklayacağım ama ben.
İftara kadar bekleyeceğiz.